Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, Koç Mike alacağız. Koç Mike arkadaşlar. Koç Mike alacağız arkadaşlar. Sesini, sesini dinlemeniz için sesini açıyorum. Evet arkadaşlar, Koç Mike'ı alacağız arkadaşlar. E, videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani evet, e, burada Koç Mike'ı alacağız arkadaşlar. Alıyoruz arkadaşlar. Aldım gitti. Koç Mike yetmiş dokuz taşa düşmüş. Bence siz de bu fırsatı kaçırmayın ve alın derim. <coughs> E, Koç Mike'ı buradan aldım. Hangi elmas kapmacada oynuyor? Tamam, okey. Evet arkadaşlar, elmas kapmacada oynuyor. Yine aynı harita geldi. Bu haritayı ben biliyorum. Yani denk getirmek de zor açıkçası, yani full çalı. <coughs> Mortis gerçekten çok sinir bozucu bir karakter. Oldu sana açık harita.
E, Koç Mike bu şekilde arkadaşlar. Yenilme efektine bakalım. Ee, şöyle bir hesaplaşma modunu açtım. Ee, ilk geldiğim kişiyi yenileyim. Yenilme efektine bir bakalım. Onaylayalım. Hop beni öldürüyor. Öldür öldür. Aynen. Koç Mike. Oh my goodness. Civciv çıktı. Civciv çıkacak. Kuş çıkacak. Kuş çıkacak. Kuş çıkacak. Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.